Charlie, Charlie, burada mısın? Ananı satayım. Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle beraber gece üçte Charlie Charlie Challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, Charlie Charlie Challenge'ı belki biliyorsunuzdur. Eskiden çok trend bir şeydi zamanında. Bugün gece üçte Charlie Charlie Challenge yapacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kesinlikle her izleyenden çok güzel like'lar, yorumlar, paylaşımlar bekliyorum. Kanalıma yeni geliyorsanız da abone olup bildirimlerinizi açın kesinlikle. Videoyu beğenip yorumlara Charlie Charlie yazanlara kalp atacağım. Videoyu beğenin ve yorumlara Charlie Charlie yazın. Ben de size bir kalp atayım. Ve de beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Gündelik hayatımdan hikayeler, gönderiler paylaşıyorum. Canlı yayınlar ve çekilişler yapıyorum. Kesinlikle Instagram'dan da takip edin beni. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Gerildim ya şu an, neler olacağını da hiç bilmiyorum. Hayatımda ilk defa deneyeceğim. Gerçek mi yalan mı onu ben de bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi Charlie Charlie oyunu için kağıt ve iki tane kalem aldım. Şu şekilde göstereyim. Şimdi arkadaşlar oyun için kağıdı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, şu an ne kadar gözüktüğünü bilmiyorum ama kağıt hazır. Evet arkadaşlar, şu an gece üç ve Charlie Charlie Challenge'a başlayacağız. Arkadaşlar şu an aşırı gerginim cidden ve korkuyorum. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Bu arada bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Mesela ben burada Charlie'ye sorular soracağım. Mesela Charlie burada mısın diye soracağım. Bu şu kalemin uçları yes yes olursa cevap evet. No no olursa cevap hayır. Tabi no no olursa yine de Charlie burada olmuş oluyor. <laughs> O da ayrı bir konu. Aşırı derecede gerginim. Cidden aşırı derecede gerginim. Her neyse, videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Charlie Charlie Challenge'a başlıyoruz. <clears throat> Charlie Charlie burada mısın? Charlie Charlie burada mısın?
Charlie, Charlie burada mısın? Ananı satayım. Ananı satayım. Arkadaşlar şu anda şok içerisindeyim. Şu an size gözüküyor muyum bilmiyorum ama Charlie Charlie burada mısın dedim ve yes yes oldu. Charlie Charlie burada mısın dedim ve yes yes oldu. Abi kafayı yiyeceğim. Abi kalbim küt küt atıyor, kafayı yiyeceğim. Yemin ederim ben bunun gerçek olduğuna inanmıyordum. Düzeltelim. Abi kafayı yiyeceğim. Yes yes çıktı. Kafayı yiyeceğim. Abi gördünüz mü? Abi yes yes çıktı. Abi kafayı yiyeceğim ya. Gerçekmiş. Şimdi başka bir şey daha soralım ona. Charlie Charlie, bana zarar verecek misin? No no. No no. Bana zarar verecek misin dedim ve no no çıktı arkadaşlar. Abi sevindiğim şeye bak ya. Şu an Charlie'nin ruhu odamda. Charlie'nin ruhu şu anda odamda. Gördünüz zaten ve benim sevindiğim şeye bakın. Ama iyi. Tamam, bana zarar vermeyecekmiş. Düzeltelim şunu abi, yemin ediyorum var ya ben bunun gerçek olduğuna inanmıyordum ya. Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Ben kafayı yiyeceğim ya. Bu arada şu an tam düz değil sanırsam kalem. Şöyle düz yapalım. Ne sorabiliriz başka? Ne sorabiliriz? Düşünelim arkadaşlar, ne sorabiliriz? Charlie Charlie, beni tanıyor musun? No no. Beni tanımıyormuş. Beni tanımıyormuş arkadaşlar. Abi ben hala bunun nasıl olduğuna inanamıyorum ya. Abi çok saçma ya. Ya böyle bir şey nasıl gerçek olabilir anlamıyorum ki. Neyse konumuza dönelim. Arkadaşlar beni tanıyor musun dedim. No no çıktı. Beni tanımıyormuş Charlie. Düzeltelim şunu. Bir dakika. Evet. Şöyle tam ortalarsak. Evet, ortalandı. Charlie. Hala burada mısın? Ananı satayım. Hala burada mısın dedim ve yes yes çıktı. Hatta kalem düştü. Ve hala buradaymış. Hala odada şu an. Charlie'nin ruhu şu an odada. Abi yemin ederim var ya ben kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Ben bunun gerçek olduğunu aklımın ucundan bile geçirmedim.
Abi şu an Charlie'nin ruhu odamda. Sizler için devam edeceğim arkadaşlar. Şu an var ya, nasıl hissettiğimi size anlatamam. Var ya, aşırı derecede korkuyorum. Bakın gerçekten aşırı derecede korkuyorum. Ama devam edeceğim arkadaşlar. Devam edeceğim. Şunu böyle doğru düzgün tutabilirsek tamamdır. Charlie, Charlie. İstersem gidecek misin? Aha. İstersem gidecek misin dedim. Evet çıktı arkadaşlar. Yes yes. İstersem gidecek Charlie. Evet dedi. Gördünüz zaten. Tamam arkadaşlar. İstersem gidecek Charlie. Al. Çarptım. Masaya çarptım. Pardon. Ne diyebilirim arkadaşlar? Şu an düşünüyorum. Charlie. Sen insanlara zarar veriyor musun? Ne oldu la? Dönmedi arkadaşlar, bilmiyorum. Bak böyle döner gibi oldu No'ya doğru. Bak No'ya doğru döner gibi oldu ama bir şey olmadı. Tekrardan düzeltelim. Başka bir şey mi sorsam? Şu an bir garipsedim. Ne sorabilirim başka, başka arkadaşlar? Arkadaşlar bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi Charlie oyununu bitireceğiz arkadaşlar. Charlie, Charlie bitirebilir miyiz diye soracağım. Evet cevabını vermezse evime her türlü şey gelebilir. Başıma her türlü şey gelebilir arkadaşlar. Charlie, Charlie bitirebilir miyiz diyeceğim. Eğer yes yes olmazsa geçmiş olsun, başıma her şey gelebilir. Umarım evet der. Yani yapacak bir şeyim yok. <clears throat> Umarım evet der arkadaşlar. Gerçekten umarım evet der. Charlie, Charlie. Bitirebilir miyiz? Yapma. Abi niye cevap vermiyor? Hayır, cevap ver. Charlie lütfen cevap ver Charlie. Charlie cevap ver. Kalemle oynayayım. Abi cevap vermesi gerekiyor. Hayır. Evet demeden oyunu bitiremem. Cevap ver Charlie, cevap ver. Charlie, Charlie. Bitirebilir miyiz? Ananı satayım, cevap ver. Yes de, yes de, yes de cevap ver, yes de. Abi yes de, yes, yes de. Cevap ver Charlie. Arkadaşlar hayır, yani hayır. Arkadaşlar hayır. Başım belaya girer, hayır.
Lütfen lütfen kabul et Charlie. Charlie Charlie bitirebilir miyiz? Abi var ya şu an nasıl rahatladım bilemezsiniz. Oyun bitmiştir arkadaşlar. Oyun bitmiştir. Charlie Charlie şu an gitti arkadaşlar. Charlie'nin ruhu burada yok. Gitti. Aşırı derecede rahatladım şu an. Evet arkadaşlar, gece üçte Charlie Charlie Challenge yaptık. Yani Charlie Charlie oyunu oynadık. Gerçekmiş arkadaşlar. Siz de gördünüz zaten. Yani ben kafayı yiyecektim. Gerçekten bayağı korktum. Cidden bayağı korktum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Hmm, sanırım daha fazla bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you.